Yeni bir ev aldınız ve içerisinde uzun zamandır oturan bir kiracı var. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Öncelikli olarak evi satın almış olduğunuz tarihten itibaren bir ay içerisinde evde oturan, uzun zamandır evde oturan kiracıya bir ihtarname göndermek gerekiyor. Ve bu ihtarnamenin içeriğinde sizin o evde oturma ihtiyacınız varsa ve bu ihtiyacınızı ispat edecek delilleriniz de varsa, gerçek ve samimiyseniz mutlaka ihtarnamede bunu belirtmelisiniz. Ve kendisine 6 aylık bir süre vermeli ve bu süre içerisinde tahliye edilmemesi noktasında tahliye davası açacağınızı da ihtar etmelisiniz. Ve 6 ayın bitiminde kiracınız o evi tahliye etmediyse bu noktada tahliye davası açmadan önce mutlaka arabuluculuğa başvurmak gerekiyor. Ve arabuluculuk sürecinin bitimi itibariyle zaman kaybetmeden de yine tahliye davası açılması gerekiyor. Hem yeni malik sıfatınızla hem de ihtiyaç sebebiyle bir tahliye davası. Tahliye davalarında ve özellikle kira davalarında usul çok önemli olduğu için hiçbir hak kaybı yaşamamanız adına mutlaka bu davaları bir avukatla takip etmenizi öneriyorum.